Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün kayıplardan ve ardından gelen yas döneminden bahsedeceğim. Elisabeth Kübler Ross'un yasın evrelerini açıkladığı modeli üzerinden de bazı paylaşımlar yapmayı planlıyorum. Onun dışında benim kremi kaybetmemin 7 gününü geride bıraktım. Belki de kendime de bir kapanış, o evrelerin belki de sonuna yaklaştığımı müjdeleyen kendimce bir bölüm hediye etmek istedim. Belki benimle benzer süreçleri benzer zamanlarda, belki farklı konularda yaşayan birileri vardır. O yüzden tam da bu acının içinden geçerken bu bölümü kaydetmek istedim. Bunu neden açıklıyorum? Çünkü biraz arada kaldım. Hatta az önce, yani bu kaydı yapmak üzere masaya oturmadan önce bile Ra Selin şu anda yapmak zorunda değilsin. İstersen bir ay sonra da yapabilirsin dedim ama bunun kıymetli olduğunu düşünüyorum. Acıyı yaşarken, içinden geçerken bunu yapmak istiyorum. Zaten bu kayıt dışında da bu bilgiler ne işimize yarar? O acının içinden geçerken farkındalıkla ve neyin içinde olduğunun bilinciyle geçmek insana farklı bir şeyler katıyor, iyi bir şeyler katıyor. Şu an çok kelimelerle açıklayamasam da o yüzden böyle de açıklamak istedim neden bu bölümü kaydettiğimi. Şimdi ben çok sevdiğim birini kaybettim ama kayıp dediğimiz şey bunun çok daha ötesinde. Çok sevdiğin biri ölebilir, çok tutunduğun bir ilişki bitebilir, çok sevdiğin ve alıştığın bir işi kaybedebilirsin, çok sevdiğin bir yerden taşınmak zorunda kalabilirsin. Bunların hepsinin içimizde oluşturduğu bir boşluk, bir kayıp hissi ve arkasından onu izleyen bir yas dönemi oluyor. Bazen üzerini kapatıyoruz, bazen bastırıyoruz, bazen öteliyoruz. Ama kendi tecrübelerimde en sağlıklısı onun içinden geçebilmek. Acıdan geçmenin bence en iyi yolu, en sağlıklı yolu onu yaşayabilme cesareti göstermek. Çünkü kaçınca sadece erteliyorsun ve bir gün onu yaşayacağının stresi de alttan alta seni rahatsız ediyor bence. Bu kayıp üzerine çok yakın bir dostumla konuşurken benimle yasla ilgili bir söz paylaştı. Diyor ki, insan sevdiği birini kaybettiğinde yüreğinde 40 mum yanarmış. Her geçen gün bir mum sönermiş. 40. günse tek bir mum kalırmış ve o mumun ateşi sonsuza dek yanarmış.
Aslında acının dinerek, daha dinginleşerek, hafifleyerek ilerlediğinin bir müjdecisi belki de bu söz. Ama unutmak var mı, yok olması var mı böyle bir şeyin? Yok. Hafif bir sızısı, aklına geldikçe belki bir yanması olabilir. Bugün konuşacağım şeyleri çok güzel özetliyor. Aynı zamanda yasla ilgili çalışmaları ve yasın 5 evresi modelini ortaya koyan Elisabeth Kübler-Ross'un da şöyle bir sözü var. Gerçek şu ki sonsuza kadar yas tutacaksınız. Sevdiğinizin kaybını atlatamayacaksınız. Ama onunla yaşamayı öğreneceksiniz. İyileşeceksiniz ve acısını çektiğiniz kaybın etrafında kendinizi yeniden inşa edeceksiniz. Tekrar tam olacaksınız ama asla aynı kişi olmayacaksınız. Bu da o mumlu sözün yanında bence çok paralelde açıklayan, bütün bu süreci çok güzel özetleyen bir söz. Ben bunu yaşarken Krem'in kaybıyla ilgili aklımdan iki tane şey geçiyordu paralelde. Birincisi bu ne zaman, bu geçecek mi? Yani ben hep böyle mi kalacağım? Çünkü nefes alamıyorum, çaresiz hissediyorum. Diğer tarafta da tabii benim yaşadığım kayıp ölümle ilgili. Ona ne oldu? Aklım cevap bulamıyor. Yani ölümün karşısında ne kadar o konuyla ilgili işte ruhsal konular okusan da spiritüel taraftan baksan da bir bilinmezlik söz konusu. Bir de şey var, işte makrodan bakınca ayrılık yok. Aslında hiçbir yer bölünmüyor, hiç kimse ayrılmıyor. Ben de şey diyorum <laughs> ama şu anda yok burada. Biz ayrıldık. Çok alıştığım, işte aylardır evimi paylaştığım, çokça konuda dertleştiğim kişi şu an yok. Ona ne oldu? Bu tabii benim kaybımın özelindeki ölüm teması olduğu için bu sorular dönüyor. İnsanın aklında dönüp duruyor. Benim burada dikkat ettiğim şey, az önce söylediğim gibi, evet hiç bitmeyecek diye korkuyorsun. Aynı şiddette geçecek diye korkuyorsun ama acıdan geçmenin en iyi yolu onu yaşamak, kucaklamak. Ve ben ilk gün özellikle gerçekten çok kötüyken yanımdaki dostum bana dönüp ben senin için korkmaya başladım. Yani sana bir şey olacak diye şu an çok korkuyorum. Hastaneye falan mı gitsek dedi. Ben de dedim ki lütfen bana izin ver. Bugünü böyle yaşamama izin ver. Bugünü böyle yaşayabilirsem diğer evrelere geçeceğim ve kendimi uyutmadan, uyuşturmadan o acıyı elimden geldiğince kucaklamaya çalıştım. Ve ya enteresan, insan bir duruyor, tekrar üzülüyor, ağlıyor, tekrar o nefes alamama haline geliyor ama tüm bunların arasında eve dönerken arkadaşıma dönüp şey dedim.
Birden aklıma geldi çünkü elimde olmadan böyle bir öne arkaya böyle sallanarak ağladığımı fark ettim. Dedim ki bu sahneyi ben bir yerden hatırlıyorum. Nereden dedi? Bihter böyle ağlıyordu dedim Behlül için. Ama düşünsene dedim. O beş para etmez, sorumsuz, kişiliksiz, şerefsiz bir adam için bunu üzülüyordu, ağlıyordu. Ben en azından melek gibi çok sevdiğim biri için ağlıyorum dedim. Sonra da sinirim bozuldu, gülmeye başladım. Böyle karşılaştırmalar yapıyor zihnim böyle kayıplarda. Eve geldikten sonra bahçeye diğer kedilere bakınca sürekli şey dedim. Yani ayırt etmek gibi olmasın ama ayrımcılık yapıyor gibi olmasın ama bunlardan biri ölse bu kadar üzülmezdim. Bunun suçluluğunu yaşadım bir yandan. Bir yandan da gerçeğim bu. Yani ölürse en çok üzüleceğim kedim öldü. Çünkü sadece bir kedi değildi. Neyse. Ve özellikle ilk günlerde belki de onunla bağ kurmayı seçiyor bilinçaltın, bedenin. Ve yemek yemiyorsun, su bile içmek istemiyorsun. Ve ben bunu şöyle yorumladım. Ben de onun gittiği yeri bilmiyorum. Oraya gidemiyorum. Zaten şu anda gitmeyi de çok tercih etmiyorum açıkçası. Ama sanki ruhum ve bedenim ölümü taklit etti. Yani yaşayan birinin yaptığı hiçbir şeyi yapmayarak, besinleri kabul etmeyerek, uykuyu kabul etmeyerek sanki birkaç gün ölümü yaşamak istedim, içine girmek istedim. Belki kendimce ona yakın hissetmek istedim. Ve mesela bugün ilk defa sabah gözümde yaş olmadan uyandığımı fark edince önce biraz sevindim, biraz rahatladım. Evet, acım diniyor, geçiyor, ilk şiddetinde değil ama bir yandan tuhaf bir kayıp hissi yine yaşadım. Çünkü belki de o acının içinde bir bağ kurma da vardı. O arkasından yaşadığım acıyla onunla bağ kuruyordum ve o bağlantıyı kaybetmekten korktum. Sonra kendime bunları hatırlattım. Evet, o çektiğim acı da sevgimizin ya da bağlantımızın bir parçasıydı ama bunu böyle sürdürmek zorunda değilim. Yani acım dindikçe ondan ayrılmıyorum. İlk gece tabii ki çok zordu. Özellikle onunla yaşadığım daireye çıkmak çok zordu. Ama ona da engel olmak istemedim. Yine yakın dostlarım orada kalma, işte bizde kal, başka yere gidelim, şehir değiştirelim gibi şeyler teklif ettiler ama ben ilk geceyi hangi şiddette olursa olsun böyle yaşamak istedim ki sonraki aşamalara geçebileyim ve şu an iyi ki öyle yapmışım diyorum. Erteledikçe zaten 10 gün bile ertelesem 11. gün aynı şiddette bana döneceğine eminim.
Ve çok alakasız bir şekilde gece aklıma önümüzdeki 2 gün sonra yetiştirmiş olmam gereken bir işi getirdi. 50 sayfalık bir doküman ve kendi kendime kızdım. Dedim ki normalde ben bunu son 2 güne bırakmam. Neden bıraktım? Aslında neden bıraktığım çok açık. O 2 gün gerçekten boş günlerimdi ve o boş günlerimde sakince, rahatça bahçede rahat rahat geniş geniş o dokümanlar üstünde çalışmak istedim. Böyle bir şey olacağı tabii ki aklıma gelmezdi. Uykusuz, yemeksiz, gözümdeki yaş dinmeden, belki de ekranı bulanık görerek ben bu 50 sayfalık dokümanı nasıl yapacağım stresi kapladı beni. Şöyle bir şansım var. İş arkadaşlarıma bu durumu anlatsam, aynı projede çalıştığım kesinlikle beni çalıştırmazlar. Merak etme, biz yaparız, hallederiz, sen bir kendine gel derler. Ama bunu da yapmak istemiyorum çünkü bu acıyı henüz kimseyle paylaşmaya hazır değildim. Ve şöyle bir şey oldu. Zaten uyuyamadığım için sabaha karşı adeta küçük bir bavul yapar gibi bir sürü eşyamı bir çantaya sıkıştırdım ve bahçeye indim. Güneş doğmadan açtım bilgisayarı, çalışmaya başladım ve fark ettim ki birazcık da tabii ki doküman düzenleme tarafı da olduğu için operasyonel tarafı da yüksek bir iş. Sadece beyin çalışmıyor orada. Ve benim kafamda böyle ben bunu nasıl yapacağım diye stres olduğum iş bana ilaç gibi geldi. Yani aralıksız 12 saat ağlamak, sızlanmak, acı çekmek yerine en azından böyle bir akış halinde çalışıp bir sürü şeyi unutup ondan sonra kahve molası verirken <laughs> hatırladığım anlar oldu. Ve bunu da aslında sistemin ne kadar mükemmel çalıştığı, zamanlamanın ne kadar yerinde olduğu, neden olduğunu bilmediğim halde böyle bir planlama yapmamın bana ne kadar güzel bir şekilde dokunduğu için ben yine şükrettim. Zaten kremle ilgili süreçte her şey o kadar nokta atışı gibi yerinde ilerledi ki ben onun başka bir hastalığıyla ilgili ona destek olmaya çalışırken aniden bir pıhtı atması sonucu birkaç saat içinde yani fenalaştı, hastaneye yetiştirdim, yoğun bakıma aldılar ve akşama kadar uğraştılar saatlerce ama akşam kalbi durmuştu.
Ve ben onun şokunu yaşadım. Yani bambaşka bir şeyle savaşıyorduk, bambaşka bir şey için uğraşıyorduk ama başka bir yerden geldi. Ve şunu düşündüm, belki de hem kendisi için hem hepimiz için, belki de bu podcast'te dinleyenler için de dahil. Çünkü burada gelip hikayesini, hatta çaresizlik hissettiğim bazı durumları paylaşmıştım. Belki de en rahat, en kolay, en konforlu yol seçilmiş oldu. Şimdi ben birazcık da bu 5 evreden, Kübler-Ross'un 5 evre modelinden ve belki ona bir artı bir de ekleyebiliriz sonra. Ondan bahsetmek istiyorum. Bu herhangi bir kayıpla karşılaşan kişinin geçirdiği 5 evreyi tanımlıyor. Bu her zaman tam sırasıyla ve hepsi o kişide yaşanacak anlamına gelmiyor. Bazen bir kişi bir evrede durabiliyor, orada takılabiliyor, döngüler yaşayabiliyor. Bazen bir tane evreyi yaşamadan diğerine geçiş yapabiliyor. Ve genel olarak söylediğim gibi bir kayıp söz konusu olduğu zaman ya da mesela özellikle Kübler-Ross'un çalıştığı insanlar arasında ölümcül bir hastalığa yakalanma durumu, kişinin kendi ölümüne doğru giderken kendi ölümünün bilgisini aldığı zaman yaşadığı evreler bunlar. Neler? Birincisi inkar evresi. Burada birazcık da bazen duruma göre insanlar şok yaşıyorlar ve onun verdiği bir şeyle kabul edemiyor. Bu benim başıma nasıl gelir? Yok, böyle bir şey olmuş olamaz. Rüya, gözümü kapatacağım, açacağım ve geçecek gibi. Çünkü aslında hep kötü şeylerin başka insanların başına geldiğini düşünüyoruz. Bizim başımıza gelmezmiş gibi bunlar sanki kitaplarda, filmlerde olur ya da bize uzak insanların başına gelir gibi bir şey oluyor. Ve böyle bir evreden geçiyoruz. İkinci evre öfke. Burada öfkeleniyoruz, kızıyoruz. Bu neden oldu? Yani kendimize kızabiliriz, duruma kızabiliriz. Artık o duruma sebep olan kimler varsa, hangi sistem varsa ona kızabiliriz. Ve genel olarak üzerimizi bir öfke, bir kızgınlık kaplar. Ve burada çok hassas bir yerden geçiyor oluyoruz. Tehlikeli de bir evre. Çünkü çok yanlış kararlar verebiliriz burayı geçmeden. Çok yanlış davranışlarda bulunabiliriz. Kırıcı olabiliriz, yıkıcı olabiliriz. O yüzden de tehlikeli. Ben burada sessizliğin çok yardımını gördüm. Bu son yaşadığım kayıpta da O yüzden de bir süre bunu hiç kimseyle paylaşmak istemedim. Tabii ki süresi kişiye göre değişir. Benim için yaklaşık bir hafta kadardı. Sadece parmakla sayılacak kadar kişinin bilgisi vardı. Ve bunun üzerine konuşmak istemedim. Kimseden bir yorum duymak istemedim. Kimsenin kayıp hikayelerinden örnekler duymak istemedim. Çünkü hala kızgındım. Benim için sessizlik burada bir panzehir görevi gördü bu süreci geçirirken. Genel olarak bu süreci yaşarken farkında olmak ve ani kararlar vermemek, sakin kalmaya çalışmak önemli oluyor. Tabii ki paylaşmak sonrasında çok önemli. Bana da çok şifalı geldi. Ama belli bir süreyi de o acıyla, o duyguyla, o durumla baş başa geçirmek de hakkımdı diye düşünüyorum. Üçüncü evre pazarlık. Burada öfkeden sıyrılıyoruz ve duruma göre değişmekle birlikte özellikle bu hastalık ya da bir bekleme halindeyken daha çok ortaya çıkıyor. Mesela düşünelim, ölümcül bir hastalık haberi aldın kendinle ilgili ya da bir yakınınla ilgili. O öfkeyi falan geçtikten sonra burada pazarlıkla ilgili düşünceler kaplıyor zihni. İşte şunu şunu yaparsam bu düzelecek. Şöyle yaparsam iyiye doğru gideceğim. İşte buradan bir kurtulursam çok daha iyi bir insan olacağım. Artık şöyle şöyle davranmayacağım. Ya da bir ayrılık yaşadın diyelim. Şöyle şöyle davranırsam, şöyle iyilikler yaparsam bana tekrar dönebilir, tekrar birlikte oluruz gibi birazcık da totemler belki de üretmek. Bunun çok obsesyona vardığı vakalar oluyor. Orada kendini izlemek, bunun çok takıntıya dönmeden yoluna devam etmek önemli. Zaten bu sürecin bitmesine yakın kişi anlıyor ki aslında çok mantıksız şeyler kurmuş kafasında. Bunların farkına varınca zaten sonraki evreye geçiyor. Sonraki evrede depresyon, yani derin üzüntüyü yaşadığımız kısım. Artık diyoruz ki evet, böyle bir şey oldu ve bu durum düzelmeyecek, geriye de dönmeyecek. Uyuduğum zaman, uyandığım zaman ay bu rüyaymış yaşasın falan demeyeceğim. Aslında bunlara dair bütün umutların kaybedilmesi yanında acıyı, depresyonu, derin üzüntüyü, kederi getiriyor. Bu kısımda yaşamsal şeylerden zevk almıyorsun. Canın hiçbir şey yapmak istemiyor, iştahın gidiyor, yorgun hissediyorsun. Belki algın kapanıyor dünyevi şeylere karşı. Biraz yerle bir olunan bir süreç. Tabii ki kişiye göre, yaşanan şeye göre çok değişiyor bu söylediğim şeylerin şiddeti. Ve üzüntü, keder her şeye yayılıyor. Böyle bir bulut gibi, sis gibi üstünü örtüyor kişinin.
Süresi değişken kişiden kişiye, zaman, yani aynı kişide farklı kayıplarda da farklı zaman alabilir. Bunun bir formülü yok. Ve bu süreci de atlatabiliyorsak son evreye ulaşıyoruz. O da kabullenme. Artık bu bir idrak süreci. Yani öfkeni de aşmış oluyorsun. Acıyı da yaşamış oluyorsun. Gerçekçi olmayan o kafanda kurduğun irrasyonel kalıplardan da kurtuluyorsun. Durumu tam olarak olduğu gibi görüp o haliyle kabul ediyorsun. Ve yavaş yavaş hayata dönmeye, günlük hayatın içine karışmaya hazır hissetmeye başlıyorsun. Bu neden önemli? Çünkü bazen bu evreye gelmeden önce bizim iyiliğimizi düşünerek çok sevdiklerimiz bizi hemen buraya çekmeye çalışırlar. Günlük hayata geç, işine bak, şunu yap, bunu yap. Ama bunlar bazen yardımcı olmuyor, bazen değil. Kendi adıma söyleyeyim. Bence hiçbir zaman yardımcı olmuyor. Diğer evreleri yaşamadan bu evreye geçip hiçbir şey yokmuş gibi hayatıma devam edersem, bu bahsettiğim depresyon tarafında bahsettiğim o derin üzüntü ve keder hayatımın belki de en rahat, en mutlu olacağım yerde yanardağ gibi içeriden püskürebilir. Bunu kim yaşamak ister ki? O yüzden yani sırasıyla olmasa bile herkesin ihtiyacına göre tüm evreleri yaşamak bence hakkımız ve onların da hakkını vererek yaşamak çok önemli. İşte bu kabullenmeye de gelince zaten hayata karışmak ve evet unutmuyorsun, aklına gelince bir sızı oluyor ya da duruma göre gerçekten sarsılarak <laughs> Bihter gibi öne arkaya giderek ağlayabilirsin. Ama artık normal yiyorsun, içiyorsun, spor yapıyorsun, işine gücüne bakıyorsun gibi şeylere, günlük ritüellerine geri dönme gücünü toparlamış oluyorsun. Ve eğer o evrelerden geçip bu kabullenmeye de gelmezsen, birinde takılı kalırsan çok da sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sana uzakta kalıyor. Oraya ulaşamıyorsun. O yüzden çok çok önemli bir evre. Şimdi bunlar 5 tane Kübler-Ross'un açıkladığı yasın evreleri, herhangi bir kayıp sonrası yaşadığımız. Ama bir de artı biri var. Bir makalede okumuştum. O da anlam. Aslında hani bu bölümün başında bahsettiğim söz vardı ya, yani iyileşeceksin, acısını çektiğin kaybın etrafında kendini yeniden inşa edeceksin. Tekrar tam olacaksın ama asla aynı kişi olmayacaksın. Bu nasıl oluyor? Bunu yaşayan kişi artık başka bir kişi. Oradan bir anlam buluyorsun. Bir bağ kuruyorsun. Kendi örneğim üzerinden düşünecek olursak, tüm acısına rağmen Hayatıma girmemesi opsiyonunu düşünemiyorum bile. Çünkü Kremle doğduğu günden itibaren kurduğum bağ ve bana verdiği mutluluk, o yüzümü gülümsetmelerinin sayısı yok mesela. İçimden yükselen şefkat ve sevginin bir tarifi yok. Hatta yani onunla geçirdiğim 2 seneyi düşünürsek yaşadığım yas o kadar komik ve küçük bir parçası olarak kalıyor ki ve ister istemez dönüp o 2 senenin içine bakıyorum. Ne kadar beni esnetmiş, geliştirmiş, bana ne kadar çok şey öğretmiş. Günlük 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 düşünüyorum. Bazen açıp notlarıma bakıyorum çünkü onun bende oluşturduğu bir etkiyi fark ettiysem not alıyordum ajandama. Burada yine parantez açıp not tutmak ve bazı şeyleri kaydetmek ne kadar sonrası için faydalı. Bunun da altını çizip parantezi kapatayım. Ve elimden geleni yapmış olmak, ona dokunabilmek, kendi sınırlarımı zorlamış olmak, dayanıklılığımın artması. Yani çok acı çekip ağlarken arkadaşıma bunu söyledim mesela. Ben şu anda çok sefil görünüyor olabilirim ama acayip güçlendiğimi hissediyorum. Bundan sonra hiçbir şeyin bir önemi yok ki, ben çok güçlüyüm, benim başıma ne gelebilir ki gibi büyük cümlelerde kurdum. Neyse, yani özetle bu evrelerin de üzerinden geçince yas tutmanın doğrusu ya da yanlışı yok. İdeal bir formülü de yok. Herkesin aynı şekilde aynı sırada yaşamasını, göstermesini, saklamasını bekleyemeyiz. Böyle bir beklentimiz de olmamalı. Burada çok yargılarımız oluyor bazen. Bir insanın bunları böyle yaşamasını, en az bizim çektiğimiz kadar acı çekmesini bazen görmek istiyoruz belki de. Bazen böyle şeyler duyuyorum. Yani birinin hızlı toparlanması ya da öyle görünmesinin ardından bir sürü yorumlar oluyor. Sadece tanıdığımız çevrede değil, yani böyle daha büyük düşünürsek toplumda da selebritilerle ilgili de böyle çok fazla abuk sabuk yorumlar, beklentiler, yargılar dolaşıyor. Ama bunun öyle bir formülü yok. Yani herkesin aynı olmaması bir yana, ben bile başka bir kaybı, başka bir ölümü çok farklı karşılayabilirim. Yani mesela Krem'de ben bunu tecrübe ettim. Hem daha önce tabii ki çok sevdiğim hayvanları kaybettim. Çok sevdiğim insanlardan da kayıplarım oldu. Ama ben kimsede bu kadar üzülmedim. Bunu bile sorguladım. Yani ben insan cenazesinde ağlamıyorum mesela. İnsan cenazelerinde öyle acı çekmiyorum. İnsanlara dair daha farklı bir kabulüm var ölümle ilgili. Ama çok sevdiğim hayvanlar söz konusu olunca çok daha çaresiz hissediyorum. İnsanlar ölünce sonra ne oluyor? Çok net böyle belgelerle elimde var mı? Yok. Aynı bilinmezlik orada da var. Ama insanlarla ilgili Böyle bir kederim yok. Bunun için yapabileceğim bir şey yok. İyi ki de yok bu arada. <laughs> Yani neyse. Özetle bunlar bilgiler, bunlar genel olarak yaşanan şeyler ama böyle yaşanmalı, şu sırayla olmalı, bu olmazsa olmaz gibi deme hakkımız yok. Bu arada kayıp dedim ama ölüm dedim sıkça, kayıp dedim. Ama bunu mesela yaşadığımız bazı süreçlerle de bağlantısını kurabiliriz bu evrelerin. Bir tanesi pandemi örneği. Kessel bunu açıklıyor bir yazısında. Mesela diyor ki o şey evrelerinden geçersek hani inkar, öfke, ondan sonra pazarlık, depresyon ve kabullenme. Hatta sonra anlamı da dahil edebiliriz. İşte bu Covid pandemisinde en başta bolca inkar oldu diyor. Yani çünkü bir sürü insan ya bu ne ki, bize bir şey olmaz, bu bizi etkilemez falan gibi inkar cümleleri kurdu. Ondan sonra baktılar yani engel olamıyorlar, bir öfke geldi. Yani böyle bir şey başımıza geldi ve beni sıkıştırıyor, beni kapatıyor, beni evde kalmaya zorluyor, beni hareketlerimi engelliyor. Sonrasında birazcık daha bilgilendikçe ve zaman ilerledikçe bir pazarlık evresi geldi. Tamam, oyunu kurallarına göre oynayacağım, ellerimi yıkayacağım, maskemi takacağım, sosyal mesafeye uyacağım. Birkaç haftada da tamam o zaman bulaşma falan olmayacak ve biz bundan kurtulacağız gibi kafada formüller, beklentiler. Sonra bunlar da gerçekleşmeyince derin bir keder, üzüntü, depresyon birçok insanı sardı. Bu ne zaman bitecek bilmiyoruz. Ucu belli değil, açık. Sonumuz ne olacak, başımıza ne gelecek belli değil. Ve bunu da geçtikten sonra artık kabullenme dönemi. Şu anda bir pandemiden geçiyoruz. Şartlarımız bunlar ve olanlar bu. Olduğu gibi kabullenmezsem sonraki aşamaya geçemem. Kabulleneceğim ki hayatımı buna göre dizayn edip peki buradan nasıl yol alabilirim? Nasıl işte hayata karışmaya, hayata devam etmenin yollarını bulmaya geçebilirim gibi yerlere gittik. Sonrasında da anlam, hatta bu süreci elimizden geldiğince, imkanlar el verdiğince kaynaklarımızı kullanarak hem kendimiz hem de dokunduğumuz insanlar için en verimli, en üretken şekilde nasıl geçiririz diye düşünmeye, anlamlar çıkarmaya, bir şeyler üretmeye başladık. Başımıza gelen bir pandemiyi de Yas'ın 5 evresiyle Kessel böyle açıklıyor diyerek ben bu Kaybedenler Kulübü konseptli Yas'ın 5 evreleri bölümünü burada bitiriyorum.
Krem, iyi ki hayatıma geldin. İyi ki de tercih ettiğin şekilde umarım ki konforla ve huzurla boyut değiştirdin. Ama bir gün yakın zamanda rüyama gelmeni çok isterim diyerek bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.